Turkey-GRI 2014 buluşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz Hakan Bey?
Bu toplantılara ben her sene katılıyorum öncelikle. Burada çok üst düzey bir gayrimenkul profesyonelleri buluşması oluyor. Şimdi bu toplantılarda o bir sene boyunca herkes hangi konularda aktif olarak çalıştı, bununla ilgili çok ciddi bir bilgi paylaşımı oluyor. Ve birbirimizden anlayacak, öğrenecek çok fazla şeyimiz var. Yeni projeler duyuyoruz, yeni fikirler, inovatif şeyler duyuyoruz. Dolayısıyla oldukça faydalı geçti.
Gündemdeki olayları da baz alırsak eğer inşaat sektörünün neler bekliyor 2014'te?
Şimdi tabii hepimizin bildiği bazı siyasi belirsizliklerin olduğu bir döneme girdik. Ama inşaat sektörü bu dönemlerde çok tedirgin olma lüksüne sahip değil aslında. Ve biz çok kısa dönemli işler yapmıyoruz doğrusu. Yani 6 aylık işler, 1 yıllık işler yapmıyoruz. Bizim yaptığımız işler uzun dönemli işler. O yüzden de bu dönem belli siyasi belirsizlikler olsa dahi hiç kimsenin çok öyle planlarında bir sapma veya sektör temsilcilerinde ciddi bir tedirginlik ben gözlemlemedim. Zaten bu doğru da değil. Türkiye gerçekten büyük bir ülke. Kendi dengesini eninde sonunda bulabilen bir ülke. Bizim gelecekle ilgili çok büyük bir kaygımız yok.
Peki Türkiye'de kentsel dönüşüm nasıl yapılmalı sizce?
Şimdi kentsel dönüşümle ilgili aslında biz çok emekleme aşamasındayız diyebiliriz. Çok heyecanlı başladık bu işe. Çünkü acelemiz vardı. Ama bu işi layıkıyla yapabilmek için, bu işin hakkını verebilmek için biraz daha işin planlama tarafına kafa yormak zorundayız. Yani tamamıyla özel sektörün insafına bırakılmış bir dönüşüm sonuçta bizi memnun etmeyecektir. Daha modern ama yine deprem riski taşıyan veya daha modern ama gecekondulardaki sağlıksız koşulları taşıyan alanlar üretiriz en fazla. O yüzden de belli bölgelerin öncelik alanı olarak belirlenmesi, bir master plan dahilinde özel sektörün oraya yönlendirilmesi ve tabii ki maliklerle anlaşma konusunda da çeşitli kolaylıkların sağlanması lazım. Yani bir kişinin gelip size 50 tane kişinin imzasını alırım ama karşılığında da şu kadar senden para alırım dediği pazarlıklar maalesef bir yere gitmiyor. Yani pratikte çok fazla bunlarla karşılaşıyoruz. Birçok inşaat şirketi kentsel dönüşüm bölgelerinde iş yapmak istiyor ama henüz belli bir koordinasyon içerisinde bu işler yürüyor diyemeyiz. Ama bunlar da normal. Yani bir sene içinde işin geldiği nokta da bence sevindirici. Olumlu gelişmeler var. Yeter ki plan dahilinde bu süreç ehlileştirilsin. Plan dahilinde sistematik bir şekilde yürütülsün.
Kentsel dönüşümde İstanbul'u baz almak zorunda mıyız? Kırsal dönüşümde olmalı mı sizce?
Şimdi tabii ki bu dönüşüm konusunda şöyle bakmak lazım. İstanbul'un üzerine çok fazla fonksiyon yükledik. Bunda haklısınız. Yani finans fonksiyonu, özel sektörün merkezi fonksiyonu, kültürle ilgili fonksiyonlar. Bunları dağıttığınız zaman aslında İstanbul'un üzerindeki yükü almış olacaksınız ve başka kentlerinde bölgesel anlamda gelişmelerini sağlayabiliriz. Yani İzmir bir şeyin başkenti olmalı. Belki Bursa bir şeyin başkenti olmalı. Farklı şehirler farklı anlamlar ve vizyonlar yükleyerek İstanbul'un üzerinden artık bizim yük almamız lazım. Yani İstanbul'da daha fazla yeni alanın imara açılması değil mesele, İstanbul'un nüfusunun artık kontrol edilebilir hale gelmesi lazım. İşte o zaman İstanbul'da gerçekten kentsel kaliteden bahsedebiliriz. İstanbul'da o zaman gerçekten sağlıklı yaya yollarından, kaldırımlardan, güzel kentsel mobilyalardan bahsedebiliriz. İşte o zaman hikaye değişir. Ama şu anda hep beraber başına üşüştüğümüz, neresinden tutalım, neresinden çekelim dediğimiz bir şehirden bahsediyoruz.
Üçüncü köprü, üçüncü hava alanı yapılacak. Bu şekilde İstanbul'un kuzey kesimi de gittikçe inşaat alanı haline geliyor. Peki bu böyle devam etmeli mi sizce? Daha ne kadar İstanbul'a konut yapabiliriz?
Şimdi tabii ki büyük metropollerin ulaşım anlamında büyük ihtiyaçları var. Yani 3. köprü ve 3. havaalanı bir ihtiyaçtan doğuyor ve ortaya çıkıyor. Tabii ki az önce söylediğim mantıkla da İstanbul fiziki eşiklerini çoktan aşmış durumda. Yani bundan sonraki şehrin gidişatı buralarda yeni yapılanmalar yerine buraların sağlıklı bir şekilde sağlıklı kent parçaları haline gelmesine odaklanması lazım. Çünkü bu büyük ulaşım projeleri olmadan da sizin dünya kentleriyle rekabetiniz çok da mümkün değil. Yani bunlar gerekli ama bunlarla birlikte 1/1 ölçeğinde de yapmamız gereken, örneğin tarihi yarımadada gerçekten bir eski kent kurgusu üreterek, gerçekten orada kötü konutları yıkarak, belki orada bir arkeolojik park alanı üreterek, orada tramvayın, bisiklet yollarının, yeşil alanların olduğu, butik otellerin olduğu bir tasarım ortaya konulabilir. Ve bunları becerdiğinizde İstanbul aslında böyle silinip, temizlenip vitrine konması beklenen bir elmas gibi. Biz onun elmas olduğunu biliyoruz. Ama onu ortaya çıkartıp dünyaya anlatmak, dünyaya sunmak için biraz daha akılcı davranmamız lazım.
EA İnşaat olarak peki neler yapıyorsunuz şu anda?
Biz EA İnşaat olarak ofis projeleri geliştiriyoruz. Şu anda Kartal'da Kartal Kule projesini geliştirdik. Teslim etmek üzereyiz. Bunun yanında Kavacık Otağtepe'de Boğaz Gören Bey Konakları, Bey Konak Evleri diye bir proje yapıyoruz.
Onlar da konak şeklinde dizayn edilmiş bir çıkmaz sokakta, önünde tem ormanının olduğu hoş bir alanda bir proje yapıyoruz. Genelde bundan sonraki projelerimiz de şehir merkezine odaklanacak. Az önce söylediğimi çok bağdaşık bir şey anlatıyorum aslında. Şehrin çok uzaması, çok uzak noktalara gitmesi içinde bir yığın başka şeyi getiriyor. Merkezde çöküntü alanları var. Biz de oralara odaklandık. O çöküntü alanlarında daha sağlıklı ve nitelikli mekanlar üretmeye uğraşıyoruz.